Odunpazarı ilçesinde faaliyet gösteren bir dernek, görünüşte dernek ama aslında kumarhane. Ekipler baskın sonucu kumar oynayan 40 kişiye kumar oynamak suçundan işlem yaparken işletme sahibi 2 kişi hakkında da gerekli işlemleri başlattı.
Odunpazarı ilçesinde faaliyet gösteren bir dernekte kumar oynadığı tespit edilen 40 kişiye 369 bin Türk Lirası para cezası yazılırken 2 kişi hakkında adli işlem yapıldı. Eskişehir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Ahlak Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmalar neticesinde İstiklal Mahallesi Dinçer Sokak'ta faaliyet gösteren Emek Mahallesi Güvercin Sevenler Derneği'nde kumar oynatıldığı tespit edildi. Gece saatlerinde dernek binasına yapılan baskında 3 farklı kapıdan geçilerek kumar oynanan alana erişildiği belirlendi.
Dernek içerisinden açılan pencere ve yan tarafın
Alanda yapılan aramalarda çatı katında tombala makinesi, çok sayıda tombala kartı ve tombala topları ele geçirildi.
çatısına bırakılmış tombala cihazı.
Dernek binasında bulunan 40 kişiye kumar oynamak suçundan 9247'şer Türk Lirası olmak üzere toplam 369.880 Türk Lirası para cezası kesildi.
Arkamızdaki eşyalar. Yan taraf dernek oluyor. Cihazı alalım.
Kumarhanenin işletmecisi olduğu belirlenen HG ile ŞA hakkında kumar oynanması için yer ve imkan temin etmek suçundan işlem başlatıldı.
Tombala makinesi.
Dernek binasının mühürlenmesi için gerekli işlemlerin başlatıldığı öğrenildi.
İçerisindeki oyun kartları.